Nurettin! Bulaşıkları yıkayacak kurbağa.
Altın top gitti, göle düştü. Ay annem zaten ayrı bir dert Nurettin diye oradan oraya koşuyor. O altın topun gittiğini duyarsa.
Altın topu alabilirim denizden. Ama sen de yemeklerimizi paylaşacağız.
Hocam saat kaç?
Senle birlikte yatacağız. Bırak.
Altın topumu geri alabilecek miyim?
Alacaksın tabii ki.
Tamam sen koş kal. Gel topu ben hemen.
Bırak bırak bırak. Altın topum burada işte.
At fırlat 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 başlıyorum. Tut.
Bırak. Bırak.
Kusura bakma kurbağa ben kaçar.
Bırak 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 bırak.
Allah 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 Allah.
Aa, yeter dur. Ne oldu?
Bak şimdi ne oldu ama önce top gitti düştü. Sonra kurbağa geldi. Sonra dedi ki hey dostum. Sonra biz yemek yeriz falan.
Bırak.
Evet. Aha bu kim? Yeni mi tanıştı? Sevgilin mi yoksa?
Ha zaten benim bir sürü boy boy kurbağa sevgililerim var. Bak şu Jackson, şu Michael.
Git git git.
Bırak.
Bırak bırak diyor.
Bak
Git.
abla doğal bir şey. Bak şimdi benim
Doğal bir şey olabilir ama bize diyor.
yengemi mi desin? Önünde biz duruyoruz.
Tamam.
Tamam bak şimdi. Şu gördüğün mükemmel altın çarşaftan yapılmış topum var ya. O gitti göle düştü, tamam mı? Bu dedi ben dedi hemen dedi senin topu getireyim ama dedi beraber uyuruz dedi, yemek yeriz dedi.
Sapık kurbağa gitti. Ne hala duruyor bizde.
Şu abla ya dur bak sonra dedi yemek yeriz dedi. Yani beraber yemeğimizi yemeği, ben de yemeğini paylaşacağım dedi kurbağa yani.
Yemek.
Ormanda yemek bulmak zor dedi dedi.
Neymiş bu kurbağa?
Sonra arkadaş olacağız dedi.
Ben aslında gerçek prensim. Prens.
Konuştu.
Gerisi beceriksiz.
Prens. Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Merhaba.
Açıklayın.
Aa, abla sakin ol. Prens misin?
Ne şömine?
Ya bir rahat dur ya, bir sakin ol. Vay sen demek prenssin ha. Selam ben de e, Lord'un e, Albert Lord'un kızı, en küçük kızı Mary.
Ben çiçekleriyle uğraşıyorum.
Ha, sen herhalde el sıkışmayı pek bilmiyorsun. Onu da öğretiriz öğretiriz.
Olur.
Ee, şimdi gel senle şöyle bir dolaşalım. Biz bir dolaşalım gelelim.
Bırak, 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 bırak.
Ne oldu? Şimdi kurbağa abi. Nasıl böyle kurbağa oldu sen? Prensim diyorsun ama.
Ya benim eski bir sevgilim vardı.
He.
Çok kötü şeyler düşünüyormuş benimle. E, benle ayrılıyoruz deyince beni böyle kurbağa yaptı.
Ne oldu ki acaba?
Hmm. Peki sen nasıl insan prens? Haşmetli bir prens olabilirsin?
Beni güzel bir prenses öpünce.
Güzel miyim? Güzelim. Ukalalık gibi olmasın. Prens.
Prensesim. Babam çok zengindir, saraylar, köşkler.
Woo!
İstersen seni prense dönüştürebilirim.
Aa. Ciddi misin?
Ciddiyim. <laughs> Ya bence seni öpmeme gerek yok. Şöyle bir kardeşçe bir sarılalım arkadaşça. Herkes hayatına devam etsin sonra.
Olur.
En iyisi gel gel. Ay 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 ay.
Olur.
Hüsamettin, Hüsamettin.
Biraz.
Hüsamettin aşkım seni kahramanlar yok.
Herhalde frekanslar geçti karıştı.
Anne benim ben kızın benim. Bak ablam burada seni çağırıyor koş.
Frekanslar karıştı. Frekanslar karıştı.
Evet buradayım anneciğim, merak etme.
Frekanslar karıştı. Yok öpünce öpmek gerekiyormuş, sarılınca ortaya bu fışkırdı.
Öpecek evlatlarım bir şeyler de anne.
Ha, gel canım benim gel.
Vallahi psikolojim bozuluyor artık yeter. Anne seni görüyor musun? Prensim çok güzel.
Wow. Wow.
Ne yakışıklı.
Gördüğünüz gibi bu benim boyfriendim.
Ay. Öpmedi hocam.
Prens ismi neydi? Ee, evet, evet.
Edward.
Adı Prens
Jackson.
Johnny Johnny.
Edward.
Adı bir.
Edward.
Edward.
Merhaba Edward. Sana söylediğim gibi ben de Mary.
Sen beni.
Hı hı, Mary. Öyle işte. Kız arkadaşın yoksa görüşebiliriz.
Eskiden çok vardı da kurbağa alınca pek olmadı.
Telefon numaramı verebilirim.
Olur. Face'te arkadaş eklersin.
Tabii.
O dönemde Face.
Haşmet, Haşmetli Albert'ın kızı Mary yaz, ben hemen çıkarım.
O da güzel.
Zaten mükemmel profil fotoğrafımdan görürsün beni.
Bayağı bir artık sevgili oldunuz.
Kurbağa Edward yazınca da ben çıkıyorum. O zamanlar Facebook varsa.
Kurbağa Edward. O da o zaman.
Kardeşim, hani daha yeni kurt kurtarmak için benim yanıma gelmiştin. Şimdi onunla basbayağı yani çıkıyorsunuz.
Karıştırma orayı burayı. Adam prensim diyor ya, prensim diyor. Evde kaldım senin yüzünden.
Benim yüzümden ben ne
Bir
Abim
yaptım?
gelenek, bir gelenek var.
Ben daha ben kaldım, ben büyüdüm, sen daha küçüksün, yaşın başın kaldın.
Onu diyorum işte, onu diyorum. Bir, bir gelenek vardır. İlk önce ablalar evlenir, sonra kız kardeşleri evlenir. Bir türlü koca bulamadın, evde kaldın, senin yüzünden ben de evde kaldım.
Evet, ben evleneceğim daha. Aa, bana ne diyorsun kurbağa kırıntısından?
Meri. Neyse ben seni sonra ararım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Aa, Nurettin bulaşık
Nurettin! Neredesin?
Aha.
Küçük Nurettin.
Donduk.